Merhaba kıymetli akrepler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır yoldaşlarım. Ee, dinlerken videoları eğer kendinizi geliştirmek için dinlerseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Tamamen kendimize eğittiğimiz e, bilgiler aktarıyoruz burada. Çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür yoldaşlarım. Her şey frekansla alakalı. Evet, bakalım sevgili akrepler. Açılımlar bu arada kollektife açılımlardır. Ee, kendinize ait olan mesajları almaya niyet ediniz. Hadi bakalım. Aşıklar. Kupa dörtlüsü. Kılıç üçlüsü. Kupa altılısı. Değnek onlusu. Uuu, çok yorulmuş. Şunu da almak istedim. Değnek dokuzlu fark etmiyormuş. Şöyle getirelim. Daha net gözüküyor herhalde. Evet. Evet, merhaba akrepler. Arkadaşlar, aşıklar kartıyla hayatınızın çok e, şu an ne durumdasınız, neler yapmışsınız dediğimiz süreç zarfı içerisinde aşk konusunda, özellikle kararlar konusunda, hayatınızda aldığınız kararlar konusunda yoldaşlarım gerçekten e, çok derin bir sınanmadan geçmiş olabilirsiniz. Her seferinde aşkla ilgili bir sınavdan geçiyor olabilirsiniz. Ee, ve bazı arkadaşlarımız karar vermek durumunda kalmışlar. Bazı arkadaşlarımız bir kavuşma yaşamışlar. Ve kavuşma yaşadılarsa sonra yine aşağıda bir çöküş olmuş. Çünkü evet, ben ona bir şans verdim ee, ama yine istediğim şeyi alamadım e, gibi bir durum söz konusu olabilir ve yine bir kalp kırıklığı yaşamış olabilir kişiler. Çocukluktan beri tanıştığınız bir durum yaşıyorsanız eğer. Ee, ve bu artık kişiyi çok yormuş. Çok kısır döngü içerisinde kalan kıymetli akrep burcu arkadaşlarımız mevcut aramızda. Ee, gerçekten evet. Yani burada çocukluğuna hasret de e, olabilir. Yani şöyle, geçmişini unutmayan sevgili akrep burcu arkadaşlarımız da aramızda var olabilirler. Şöyle daha mı net gözükecek? Evet, sanki. Evet, e, geçmişinde, bakın geçmişinde e, çocukluğunu, e, masumiyetini paylaştığı bir aşk olayı yaşadıysa sevgili akrepler, bunları, e, bunun enerjisi artık onu yormaya başlamış. Kişi farkında ya da farkında değil. Bakın farkında bile olmayabilirsiniz. Üzerinizde derin bir yorgunluk varsa, tuhaf bir isteksizlik varsa, geçmişten gelen ya da bu e, mesafe koyduğunuz kişiyle alakalı üzerinizde gerçekten bir bağlantı var. İster kabul edin, ister kabul etmeyin, birçok arkadaşımız için böyle. Çünkü anlamayan arkadaşlarımız var. Hani ben bu kadar yorgunum, e, sebeplerini başka bir yere bağlıyorum ama bu kalpteki bu isteksizlik ya da kalpteki o bir buruk, burukluk, böyle bir tuhaf bir enerji işte o yaşıyor, yaşadığınız şey.
Bununla ilgili durumların geçmişten gelen kişinin size enerji göndermesiyle alakalı olduğunu ve e, açıkçası çok ağır bir enerji gönderiyor size. Bununla hala bağlantıların kesilmediğinden bahseder ve bu bağlantıların kesmeniz gerektiğinizden de bahseder. Çünkü buradaki sınavı hala vermiş, vermeniz gereken sınavı verememişsiniz. Bakın kararla alakalı. Bu sınav verilmediği için de geçmişin enerjisi hala sizin bereketiniz üzerinde, maddi manevi aşk hayatınız üzerinde, yeni yaşadığınız hayat üzerinde etkili bir şekilde işliyor olabilir. Bununla ilgili çok aşırı bir yorgunluk olabilir ve burada dinlenmeniz gerekirken de dinlenemiyor olabilirsiniz canım yoldaşlarım. Bu yüzden sevgili akreplerin yapması gereken şey şu geçmişle alakalı sınavınızı vermeniz gerekiyor. Ha, çocuklarla ilgili bir durum da olabilir ama daha çok aşk konusunu aldım burada. Ben e, bir karar verilmesi gerekiyor. Kılıç üçlüsü, belki bir yasaklı bir aşk yaşandı. Belki üçüncü bir kişi ya da bir durum araya girildi. Belki aldatıldınız, belki aldattınız, artık durum hangi şeye gidiyorsa. Ya da aldatıldığınızı hissettiniz ya da işte verilen sözler tutulmadı gibi gibi düşünün. Bununla alakalı durumlarla ilgili üzerinizde derin bir enerjinin var olduğunu, kimisi farkında arkadaşlar bu durumun. Geçmişten gelen kişinin etkisinin üzerinizde olduğunun farkındasınız. Ama kimisi de farkında değil. Normal hayatına devam ediyor. O işin bitti gittiğini düşünüyor ama öyle bir durumun söz konusu olmadığından bahsediyor. Sen bu durumu hala çözememişsin der. Diğer bir yorumunda Akrep Burcu arkadaşlarımızın tek tek okumam gerekirse eğer Aşıklar kartıyla gerçekten bir kavuşma yaşanmış, güzel bir mutluluk içerisine girmiş Akrep Burcu arkadaşlarımız varken bazı Akrep Burcu arkadaşlarımız da geçmişten gelen birine şans vererek daha sonra da e, tekrardan yine istediğim gibi olmadı deyip kısır döngü içerisine girmiş olan arkadaşlarımız mevcut. Ama diğer grup arkadaşlarımız da bu aşkı yaşıyor olabilirler. Bazı akreplerin gerçekten artık istediğim her şeyi elde ettim ya da bana gelen o sevgi enerjisini yani tatmin etmiyor beni artık. Yani kim gelirse gelsin buna inancım kalmadı gibisinden bir enerjisi olabilir. Bazı akrepler gerçekten yasak bir aşk yaşıyor olabilir ya da çok büyük bir kalp kırgınlığı içerisinde var oluyor olabilirler. Yani çok büyük bir acı var bazı akreplerde burada. Gerçekten çok büyük bir gönül yankısı var. Ee, bazı akrep burcu arkadaşlarımız da çocukluğuyla ilgili ya da çocuklarıyla ilgili güzel anılar ve özlemek, nostalji. Geçmişte yaşıyor bazı akrepler arkadaşlar. Geçmişi özlüyor. Ee, bazı akrepler değnek onlusuyla birlikte artık o kadar yorulmuş ki bazı şeyler yıkılmıştır, üst üste gelmiştir ee, ve e, yıkılmıştır. Çünkü neden? Dinlenmesini bilememiş kişi. Kişi dinlenmesini bilemediği için birçok şeyin yıkıldığından bahseder bazı akreplerde. Ee, ama bazı akreplerimiz de e, benim sağlığım, benim mental sağlığım, ruhsal sağlığım her türlü önemli ve benim artık dinlenmem gerekiyor ve ben bu mücadeleden çok yoruldum diyor olabilir. Peki, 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 peki. Asıl dikkat edilmesi gereken püf nokta nedir sevgili akrepler için?
İki tane geldi. Kupa şövalyesi, Aziz kartı, Azize bu, Aziz Azize, Tılsım beş. Aa. Aa, niye böyle geldi? Şimdi diyor ki sevgi konusunda çok sağlam bir sınanma yaşıyorsunuz arkadaşlar dediler. Bu bir. İkincisi Aziz ve Azize kutsal dişi ve kutsal eril birleşimi mevcut e, olmuş olabilir. Yani gerçekten e, ruhsal eşinizi bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar ve bütüne hizmet ediyor olabilirsiniz. Sizin birleşiminizle gerçekten bütüne hizmet başlamış olabilir sevgili akreplerde. Birleşmiş olan arkadaşlarım için söylüyorum ama birleşmemiş hala yolda olan arkadaşlarım kendi yoldaşını, o öz ruhdaşını, birleşmek istediği o hakiki kişiyi arıyor olabilir burada. Ee, Kupa şövalyesiyle birlikte sevgiyi aktifleştirmeniz gerekiyor. Kutsal, bakın zihninizin enerjisi ve kalbinizin enerjisinin kutsal enerjiye geçmesi lazım. Aşırı maddecilikten çıkarak ve tılsım beşlisi, çünkü kurban bilinci var. Akrepler, kendinize gelin. Neyiniz yok? Yani burada diyor ki senin her şeyin var. Sen kendi içindeki bu e, kutsal enerjiyi çalıştırmalısın ki şu kurban bilincinden çıkasın. Bak bu kurban bilinci seni yerle bir etmiş, seni tüketiyor. Sevgili akrepler, bakın çok önemli her konuda arkadaşlar. Özellikle sevgi kartını birlikte açtık. Başta açtık. Bu yüzden bakın zihin, babadan akan karma, anneden akan karma, bunların arasında görülen ilişkiler e, maalesef ki hayatınızda çok yüksek bir baskı yapmış. Dediğim gibi geçmişte yaşamış olduğunuz nostaljik bir aşk da sizin hayatınızı şu an etkiliyor olabilir. Aşırı bir yük alımı söz konusu ve e, Aziz Azize kartıyla zihninizin ilahi erille çalışması, kalbinizin ilahi e, dişiyle çalışması gerekiyor. Yani bu ne demek? Dünya hayatı kısmındaki ruh, frekans kısmına geçiş yapmanız lazım ki artık şu kurban bilinci var bakın. Bunun bir an önce bitmesi gerekiyor. Bu sizi çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir yere sürüklüyor zihninizde. Sevgili akrepler, neyinizin yok olduğunu düşünüyor iseniz bunun hemen tam tersine çevirmeniz lazım. Onun her şeyi var. Lütfen var olan kısma geçirsin kendini, yok olan kısımda kendini heba eder dedi. Bakın çok önemli bir şeyden bahsetti. Peki. Son olarak sevgili akrepler. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bakış açınızı, bakın şöyle bir şey vardır. Ee, iyiler her yerdedir derler. O yüzden kötüler olduğu zaman kötüler azınlıktadır. Kötü şeyler olduğu zaman e, daha çok göze batar. Ama iyiyi görme kısmınızı canlandırmanız gerekiyor. Var olanlarınıza bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok ama çok kıymetli. Bakın çok kutsal bir enerji var. Gelinmesi gereken bir nokta burası. Bu var. Bunun çalışması gerekiyor ama bu çalışacağı yerine diyor ki bu tarafı kurban bilincini çalışıyor, yokluk bilincini çalışıyor, bu onun enerjisini tüketiyor ve kendini heba ediyor diyor.
Ve açıkçası da bu döngüden artık çıkması gerekiyor kişinin dedi. Peki ne yapsın? Nasıl mesaj? Ateş elementinizi, yaşam enerjinizi canlandırmanız gerekiyor. Bak gene Aziz geldi sonunda. Dedi ki Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Hızlanmanız gerekiyor. Yaşam enerjinizi kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Yani şu işlemi hızlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizi asıl yoran şeyin dediğim gibi çok fazla dünyevi kısımda sorumluluk aldığınız kısma onu almazsan olmaz, onu yapmazsan olmaz vesaire. Hayır, ee, öyle değil diyor. Burada gerçekten kutsal ilahi alanını çalıştırırsan, o sana sevgiyle çalıştırırsan, daha çok iyi kısımları görürsen diyor ki enerjini yükseltirsin. Ama sen daha çok negatif taraflarını görürsen enerjini gerçekten bitirirsin, kendini gerçekten bitirirsin, kendine gel dedi ve bunu hızlı bir şekilde hallet. Dedi ki ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Siz iyiyi görmeye hemen başlayın. İyiyi daha çok kendi hayatınızdaki iyileri daha çok çoğaltın. Bunları görmeyi daha çok çoğaltın. Hızlı bir şekilde ben sana diyor zaten diyor bunu oldurtturacağım. Hani aradan böyle bir sürü bir sürü zaman da geçmeyecek. Hızlı bir şekilde dönüşümünü sağlayacağım der. Ve arındırıcı bu kadeh Allah'a mest olanlar içindir. Kendi hak bilincine geçmen gerekiyor. Dengeye gelmen gerekiyor ki korkularının üstüne git. Çünkü denendiğin yer zaten korkuların. Tamam mı? Bir de şey, o bulduğunuz kişi ya da e, bulmayı düşündüğünüz kişiyle alakalı ya var ya yok ya da varsa o kişi şu an birlikteyseniz eğer e, olur mu olmaz mı, nasıl gidiyoruz, işte e, bunun sorumluluğu şöyle böyle dediğiniz her konuda senin korkuların ile denendiğinden ve bu korkuların üstünden aziz olarak geçmen gerektiğinden bahsediyor. Yani bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Ne demektir her iki dünya? Hem bu tarafta hem ruhsal kısımda bir enerjiyle çalışabiliyor olman gerekiyor ki dengede olman gerekiyor. Şu iki tarafında dengesi isteniyor senden ki korkuların aktifleşmesin. Çünkü burada diyor ki özellikle iyi var olan alanlara bak. Göğe bak, işte kuşa bak, martıya bak, bir gülümseyişe bak, nefes aldığına bak, hareket edebiliyor olduğuna bir bak. Bak bunların hepsi iyi şeyler. Buraya daha çok bak. Aksi halde korkularını çok fazla aktifleştirirsin. Bu enerjiden de diyor çıkamazsın ama bakın yapabileceğinizi söylerler arkadaşlar. Sen bir azizsin, yani özgürleş bunların hepsinden diyor. Bunlar sadece simülasyonun bir parçası, oyunun bir parçası. Oyunun parçasına kendini bağımlı kılma. Lütfen sana verilen güzellik kısmındaki bakış açını daha çok geliştir ve lütfen ona göre hayatını idare ettir ki bu yüklerin de hafiflesin ve önün de açılsın der.
Şifa olsun sevgili akrepler. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra Instagram takibi önemli. Canlı yayınlar düzenliyoruz. Çok da kıymetli arkadaşlarım. Çok da verim alıyor sürekli takip eden arkadaşlar. Eski videoları mutlaka dinleyiniz. Çünkü videolar, canlı yayınlar sizin gelişimlerinize göre geliyor. Ee, bazı şeyleri dönüştürmüş olmak gerekiyor ki ya da iyileştirmiş olmak ya da farkında olmuş olmak gerekiyor ki açılımlarımız anca o zaman geliyor. O yüzden e, lütfen e, kendinize güzel bakın, cici bakın arkadaşlarım ve e, Instagram takibi yaparsanız eğer de Shopier e, açmayı düşünüyorum. E, bunun için de özel ruhsal tasarımlar, şifalı ruhsal tasarımlar üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Kullanılabilir malzemeyle alakalı açtığımız zaman da takip ederseniz eğer e, ürünlerimize de oradan bakabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.